En uzun kim duracak hadi.
Başlat.
La.
Bir, iki,
<laughs> Çıktı.
Sabredemem.
Hadi bir kere daha.
Tamam, son kez. Dur dur. Sıfırlayalım hadi. Şimdi Bir,
Başlat. Bir, iki, üç, başla.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on altı, on
Eylül çıkmasaydı ben çıkacaktım biliyor musun?
Ya.
<laughs> En uzun kim duracak hadi.
Başlat.
La.
Bir, iki,
<laughs> Çıktı.
Sabredemem.
Hadi bir kere daha.
Tamam, son kez. Dur dur. Sıfırlayalım hadi. Şimdi Bir,
Başlat. Bir, iki, üç, başla.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki,
<laughs>
on altı, on
Eylül çıkmasaydı ben çıkacaktım biliyor musun?
Ya.
<laughs>